İngiliz birliklerinin İstanbul'u terk edeceği kesinleşmişti. İşgal Kuvvetleri Komutanı Charles Harrington ayrılmadan önce kendisine saha içinde ve dışında birçok sıkıntı yaşatan Fenerbahçe Kulübü'ne büyük bir ders vermek niyetindeydi. Harrington verdiği talimatla İstanbul'daki en güçlü İngiliz takımları olan Irish Guard, Grenadier Guards ve Coldstream Guards'ın takımlarının en iyi oyuncularını özel olarak çalıştırdı. İşi şansa bırakmayan Harrington bu kadroyu İngiltere'den getirtilen 4 profesyonel oyuncu ile takviye etti. Gardlar Karması adını alan takım gazetelere verdikleri ilanda Türk takımlarına meydan okuyordu. Herhangi bir Türk takımı istediği takviyeyi alarak başkumandan Harrington adını taşıyan 1 metrelik gümüş kupa için sahaya davet ediliyordu. İstanbul halkının ve basının merakla beklediği yanıt 23 Haziran 1923'te geldi. Fenerbahçe iki sakat oyuncusunun bulunmasına rağmen daveti kendi kadrosuyla ve şartsız olarak kabul etti. Bundan sonra herkes 29 Haziran 1923'te Taksim Stadı'nda yapılacak maçı beklemeye başladı. Binlerce seyircinin geldiği maç kısa sürede ulusal bir prestij mücadelesine dönüştü. Sonuç Lozan'da bile merakla bekleniyordu. Harrington ise sonuçtan o kadar emindi ki Malta valisi Lord Plimmer'ı maça davet etti. Şekip, Hasan Kamil, Cafer, Tahir, Yavuz İsmet, Kadri, Bedri, Ömer, Zeki Rıza, Alaaddin ve Sabih 11'inden oluşan Fenerbahçe, halkın çılgın tezahüratları arasında sahaya çıktı. Seyircilerin heyecandan saha çizgisine taştığı Taksim Stadı'nda düdüğüyle başladı. İlk atak Fenerbahçe'den geldi. Zeki Rıza'nın şutu kale direğini yalayarak dışarı çıktı. Fakat bundan sonra hakimiyeti ellerine geçiren İngilizler 30. dakikada Türk seyircisini ölüm sessizliğine gömen gollerini attılar. Fenerbahçe atak üstüne atak yapan İngilizlerden devre arası sayesinde kurtuldu. Seyircinin coşkun tezahüratlar arasında sahaya dönen Fenerbahçe'de potinleri ayağını sıktığı için Bedri oyun dışı kalmıştı. Fenerbahçe güçlü rakibinin karşısında 1-0 mağlup ve 10 kişiydi. Herkes saha kenarında oturan General Harrington'ın Fenerbahçe'den intikamını alacağını düşünmeye başlamıştı. İkinci yarıda sahada bambaşka bir Fenerbahçe vardı. Yavuz İsmet'in güçlü savunması, Zeki Rıza ve Alaaddin ikilisinin etkin oyunlarıyla İngilizler şaşkına döndüler.
Fenerbahçe atak üstüne atak yapıyordu. 60. dakikada Zeki Rıza'nın muhteşem şutuyla top İngiliz ağlarıyla kucaklaşıyor ve durum 1-1 oluyordu. Stat'taki Türk seyirci rahat bir nefes alabilmişti. Bedri'nin sahaya dönmesiyle Fenerbahçe rakibini abluk altına almış, İngilizleri bunaltmıştı. Beklenen an 74. dakikada geldi. Takım golcüsü Zeki Rıza tekrar sahnedeydi. Harrington Fenerbahçe'ye bir kez daha yenilmişti. 2-1'lik galibiyetin ardından omuzlarda taşınan oyuncular halkın coşkulu tezahüratlar arasında Beyoğlu'na çıkarılıp alkışlarla uğurlandı. Lozan'da maçın sonucunu sabırsızlıkla bekleyen İsmet Paşa, Ali Naci Karacan'dan Fenerbahçe'yi tebrik eden bir telgraf çekilmesini istemişti. Fenerbahçe işgal kuvvetleriyle yaptığı 50 maçın 41'ini kazanmış, 4'ünde berabere kalmış ve sadece 5 maçta yenilmişti. 5 yıllık işgal dönemi boyunca Türk halkının sahadaki kahramanı olmuştu.
İşte mütareke yıllarının bu kadrosu Fenerbahçe tarihinde efsane bir kadrodur. Bu kadronun en büyük özelliği 11 futbolcusunun da Fenerbahçe'nin genç takımından yetişmiş olması, 11 futbolcusunun da büyük bir renk ve arkadaşlık aşkıyla birbirlerine bağlı olması ve 11 futbolcusunun da yüksek öğrenim mezunu bulunmasıydı. Bu efsane bir takımdı.